Şimdi buradan Tuzla halkı adına soruyorum. Bu sorumu cevaplayın lütfen. Tuzla metrosu ne zaman bitecek sorusunu hep bana soruyordular. Ben şimdi Tuzla metrosu ne zaman biteceğini Tuzla halkına anlatmak için soru soruyorum buradan Büyükşehir Belediyesi'ne. Bir, İ B B kurumsal web sitesinde diyor ki genel faaliyet kitapçığında metro hattı, Tuzla metro hattı iki bin yirmi iki yıl sonunda işletmeye alınacak. Performans programında iki bin yirmi üç yılında biteceğini söylemişsiniz. Metro İstanbul kurumsal web sitenizde, sayfanızda, kendi sitenizde metro ağlar haritası kısmında iki bin yirmi dörde kadar yapacağınızı söylemişsiniz. Tuzla'ya kadar olan kısmını ise iki bin yirmi dokuzda bitireceğinizi planlananlar listesine almışsınız. Ya Allah rızası için ya Sayın Başkan, ben buradan soruyorum İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı, Tuzla metro hattı İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin hangi sitesindeki bitirmiş tarihine uyacak ya? Dört tane ajansla çalışmışsınız anlıyorum. Her ajans kendisine göre bir tane tarih belirlemiş. Tuzla hattının ne zaman biteceğini bize söyleyin ya. Başka bir şey söylemiyoruz ya. Dört tane tarih var burada. Şimdi değerli Tuzlalar, bütün metrolar bitmiş gibi, son topluyorum Sayın Başkan. Bütün metrolar bitmiş gibi bir proje açıklıyorsunuz ve bu projede de Tuzla yok. Tuzla niye yok ya? Tuzla'nın olması gereken projede yok. Ben metro bakıyorum buna. Efendim bütün metroları halletmiş gibi e, ama şunu söyleyeyim ha, bakın oradan geliyor laflar ama bütün her şey gibi her şey çok güzel olacak dediniz. Ama ben burada baktım ki Tuzla metrosu hayal olmuş ve her şey çok ama çok hayal oluyor gibi geliyor bana. Şu anda bunu da söyleyeyim. Burada da şunu da gördüm o.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.